Kıymetli vatandaşlarımız, afetler tabii ki hayatımızın gerçeği ama bir kısım afetler de önlenebilir afetler. Biz her türlü yangındır, baskındır, su baskındır gibi e, afetler için önlemimizi almakla birlikte başımıza geldiğinde de her zaman hazır olmak durumundayız. Bu sebeple de kamu kurumu olarak yılda bir defa yangına karşı bir hazırlık tatbikatı yapıyoruz. Bu sene de sivil savunma ekibimizle birlikte ve destekçi kurumlarımızla birlikte çok güzel bir tatbikat yaptık. Her zaman afete hazırlıklıyız.
Biz Muş Devlet Hastanesi olarak bugün on altı Ekim iki bin yirmi beş yılda bir kez gerek kamu binalarının yangından korunması hakkında yönetmelik gereğince gerekse sağlıkta kalite standartları gereğince hastanemizde yangın konusunda yangına müdahale, yangın söndürme uygulamalı olarak müdahale ettik. Aynı zamanda itfaiye ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz, U M K E ekiplerimizle birlikte mahsur kalan arkadaşlarımızın tahliyelerini yaptık. Bu tahliyeler işlemi sırasında sadece yangın çıkış ka-, kapılarımız, yani afet acil durum kapılarımız kullanıldı. Afetsiz günler diliyoruz. Teşekkür ederiz.
İyi misiniz?